Merhaba Cimbomlu taraftarlar. Bugün sizlere müjdeli bir haberle geldik. Real Madrid'in yıldızı Galatasaray'a imza attı. Evet, yanlış duymadınız. Cimbom, Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinin süperstarını kadrosuna kattı ve bu, tarihi bir an olarak tarihe geçecek. Bugün, bu transferin detaylarına ve etkilerine dalacağız. Ama önce, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz, düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Şimdi, bu tarihi anı biraz daha derinlemesine inceleyelim. Real Madrid gibi dev bir kulüpten Galatasaray'a transfer olmak, birçok açıdan büyük bir başarı. Bu transferin gerçekleştiği gün, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada taraftarlar bu haberi konuşuyor. Real Madrid'deki günleri boyunca birçok başarıya imza atan bu oyuncu, Cimbom'un formasını giyecek olmasıyla birlikte, taraftarın kalbinde şimdiden özel bir yer edindi. Bu transferin arka planına baktığımızda, kulüp yöneticilerinin uzun süredir bu oyuncu için çalıştığını görüyoruz. Galatasaray, güçlü bir kadro kurma hedefiyle yola çıkmış ve bu süreçte birçok oyuncuyla temas kurmuştu. Ancak, Real Madrid gibi bir kulüpten bir yıldızın gelmesi, hiçbir zaman kolay bir iş değil. Taraftarın desteği, bu transferin gerçekleşmesinde büyük rol oynamış olabilir. Özellikle sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlar ve destek mesajları, yöneticilerin karar verme sürecinde etkili olmuş gibi görünüyor. Bu transferin Galatasaray için anlamı nedir? İlk olarak, bu oyuncunun takıma katılması, Galatasaray'ın Avrupa'daki rekabet gücünü artıracak. Cimbom, bu sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında daha iddialı bir konumda olmak istiyor. Bu transfer, hem oyuncu kalitesini artıracak hem de takım içindeki rekabeti körükleyecek. Galatasaray taraftarları, bu yeni kral ile birlikte çok daha umutlu bir sezon geçirecek. Taraftarların bu transferle ilgili hissettiklerine bir bakalım. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar, bu transferin ne kadar büyük bir coşkuyla karşılandığını gösteriyor. Yeni kral geldi ve takımımız güçlendi gibi yorumlar, taraftarın bu transferden duyduğu heyecanı özetliyor. Galatasaraylılar, yeni transferin takıma katılmasıyla birlikte hem oyun kalitesinin artacağına hem de takıma olan bağlılıklarının güçleneceğine inanıyor. Ancak, her transferde olduğu gibi, bazı endişeler de mevcut. Acaba bu oyuncu, büyük beklentileri karşılayabilecek mi? Cimbomlu taraftarlar, bu konuda oldukça meraklı. Sonuç olarak, bu transfer Galatasaray için bir dönüm noktası olabilir.
Hem kulüp tarihine geçecek bir an yaşandı, hem de taraftarın kalbinde yeni bir umut doğdu. Şimdi gözler, bu yıldız oyuncunun sahada nasıl bir performans sergileyeceğinde. Bu transferin sonuçları neler olacak? Cimbom, bu yeni oyuncu ile birlikte hedeflerine ulaşabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz, düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde, bu oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte oluşacak taktiksel değişikliklere dalacağız. Bizi izlemeye devam edin, çünkü daha heyecan verici detaylar geliyor. Unutmayın, Galatasaray asla yalnız yürümez. Galatasaray taraftarları, yeni transferin takıma katılmasıyla birlikte heyecan içinde. Peki, bu Real Madrid yıldızı, Cimbom'un oyun stratejisini nasıl değiştirecek? Hemen derin bir dalış yapalım. Real Madrid'in efsane ismi, Cimbom'a katılarak sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda büyük bir umut ışığı oldu. Bu transfer, Galatasaray'ın hem Süper Lig'deki hem de Avrupa'daki hedeflerini yeniden şekillendirecek gibi görünüyor. Taraftarlar, bu yeni transferin getireceği taktiksel değişimleri heyecanla bekliyor. Peki, bu yıldızın takıma katılması, Cimbom'un sahadaki duruşunu nasıl etkileyecek? Öncelikle, bu transferin getirdiği en büyük yeniliklerden biri, Galatasaray'ın hücum hattında yaratacağı farklılık. Real Madrid'de edindiği tecrübelerle, bu oyuncu, sadece gol atma kabiliyetiyle değil, aynı zamanda oyun görüşü ve pas yetenekleriyle de dikkat çekecek. Takımın orta sahasına katılacak ve oyun akışını hızlandıracak. Cimbom'un karşılaşmalarda daha fazla topa sahip olmasını ve rakiplere karşı daha etkili bir pres yapmasını sağlayacak. Yeni transfer, Galatasaray'ın oyun sistemini de etkileyebilir. Teknik direktör, bu yıldız futbolcunun yeteneklerini göz önünde bulundurarak, daha ofansif bir taktikle sahaya çıkmayı düşünebilir. dört üç üç formatından dört iki üç bir veya hatta üç dört üçe geçiş yaparak, hem defansif hem de ofansif anlamda daha dengeli bir yapı oluşturulabilir. Bu, Cimbom'un rakiplerine karşı daha dinamik ve saldırgan bir oyun sergilemesine olanak tanıyacak. Fakat burada bir diğer önemli nokta, takımın mevcut oyuncularıyla olan uyumudur. Yeni transfer, takım arkadaşlarıyla iyi bir sinerji yakalayabilirse, Cimbom'un sahada yarattığı etki daha da artacaktır. Özellikle, genç yeteneklerle birlikte oynayarak, onlara da büyük bir katkı sağlayabilir.
Hem Galatasaray'ın geleceği hem de Türk futbolu için büyük bir kazanım olacaktır. Taraftarlar, bu yeni transferin getirdiği heyecanla birlikte, Cimbom'un bu sezonki performansını merakla bekliyor. Bu transferin etkisi, sadece sahada değil, aynı zamanda takım ruhunda da hissedilecek. Galatasaray, bu yeni isimle birlikte bir güç birliği oluşturacak ve şampiyonluk yarışında daha iddialı bir konuma yükselebilir. Bu noktada, Galatasaray'ın diğer transfer stratejileri üzerinde de düşünmek önemli. Bu dev oyuncunun takıma katılması, kulübün başka transferler yapma konusunda daha cesur adımlar atmasına neden olabilir. Özellikle, gelecekteki transfer pazarında daha fazla yıldız ismin Cimbom'a katılması için kapılar açılabilir. Galatasaray'ın uluslararası arenada da daha fazla söz sahibi olmasını sağlayacak bir hamle olabilir. Şimdi sizlere sormak istiyoruz, bu yeni transfer, Galatasaray'ın oyun taktiğini nasıl etkileyecek? Sizce, bu yıldızın takıma katılmasıyla birlikte Cimbom'un şampiyonluk şansı ne kadar artar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba, Cimbom'un tutkunu dostlar. Bugün burada, Galatasaray'da yeni bir kral doğdu. Real Madrid yıldızı imzasını attı ve bu durum, transfer pazarında nasıl bir etki yaratacak? Gelin, bu heyecan verici gelişmeyi birlikte inceleyelim. Bu transferin arkasındaki büyük resme bakalım. Galatasaray, bu yaz transfer döneminde cesur adımlar atarak kadrosunu güçlendirmeye çalışıyor. Real Madrid'in süperstarı ile yapılan bu anlaşma, sadece sahada değil, transfer pazarında da bir bomba etkisi yarattı. Cimbom, Avrupa'nın en büyük liglerinden birinden oyuncu getirerek, sadece takımın kalitesini artırmakla kalmadı, aynı zamanda diğer kulüplere de "Cimbom burada" mesajı verdi. Peki, bu transferin Galatasaray'ın transfer politikasına ve gelecek hamlelerine etkisi ne olacak? Öncelikle, bu tür yüksek profilli transferler, kulübün prestijini artırır. Diğer oyuncuların da Galatasaray'a gelmeyi düşünmesi için bir çekim merkezi haline gelir. Artık Galatasaray, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da bir cazibe merkezi olarak anılacak. Bu da, kulübün gelecekteki transfer stratejilerini daha da cesur hale getirebilir. Transfer pazarında büyük bir oyuncunun imzası, genellikle başka transferleri de beraberinde getirir. Bu durumda, Galatasaray'ın diğer hedefleri nasıl etkilenecek? Belki de birkaç hafta içinde yeni isimler göreceğiz. Özellikle, bu oyuncunun pozisyonu ve yetenekleri, takımın ihtiyaç duyduğu diğer pozisyonları da göz önünde bulundurarak, yönetimin daha fazla hamle yapmasına neden olabilir.
Galatasaray, bu transferle birlikte oyun sistemini de gözden geçirebilir. Yeni kral, takımın dinamiklerini değiştirebilir. Özellikle, genç oyuncuların gelişimini hızlandıracak bir lider olarak, sahada büyük bir etki yaratması bekleniyor. Ve, takımın gelecekteki performansını doğrudan etkileyecektir. Taraftarın beklentileri de bu transferle birlikte yükseldi. Çoğu taraftar, bu oyuncunun sadece yetenekleriyle değil, liderlik vasıflarıyla da takıma büyük katkı sağlayacağına inanıyor. Peki, bu durum taraftarın beklentilerini nasıl şekillendirecek? Futbol severler, bu yeni yıldızın sahada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Elbette, herkesin aklında bir soru var: bu transfer, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük adımı mı olacak? Yeni bir yıldızın gelişi, bazı oyuncular arasında rekabeti de artıracak. Bu durum, takım içindeki dinamikleri değiştirebilir ve bazı oyuncuların performansını yükselterek, daha iyi bir takım olma yolunda önemli bir adım atabilir. Ancak, bu rekabetin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi, takımın genel başarısı için kritik olacak. Gelecekte, Cimbom'un bu transferden nasıl bir sonuç alacağını hep birlikte göreceğiz. Taraftarların kalbindeki heyecan, bu yeni kralla birlikte daha da artacaktır. Unutmayın, bu transfer sadece bir başlangıç. Galatasaray, daha fazlasını hedefliyor ve bu yolda atacağı adımlar büyük bir merak konusu. Sonuç olarak, Galatasaray'ın transfer politikası, yeni imzalarla daha da güçlenmeye devam ediyor. Peki, sizce bu transfer sonrası Galatasaray'ın bir sonraki hamlesi ne olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz, dostlar. Sevgili Cimbom taraftarları, yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Real Madrid'in yıldızı Galatasaray'a imzayı attı ve bu transfer, yalnızca takımın değil, hepimizin kalbinde bir umut ateşi yaktı. Peki, bu yeni kralın getireceği heyecan, taraftarımızda ne gibi beklentiler oluşturuyor? Hadi gelin, bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Sonunda beklenen o imza geldi. Real Madrid'in parlayan yıldızı artık bizimle. Bu transfer, sadece bir futbolcu transferi değil, Galatasaray'ın geleceği için de büyük bir adım. Taraftarlar olarak, bu yeni gelişmenin ardından neler bekliyoruz? Cimbom'un kalbinde yeni bir umut doğdu. Bu yıldızın sahaya ayak basması, herkesin gözünde adeta bir devrim niteliğinde.
Taraftarın da bu transferle birlikte beklentileri katbekat arttı. Şampiyonluk mücadelesinde bu yeni ismin nasıl bir rol oynayacağı ise merak konusu. Yeni transferin ilk maçında sergileyeceği performans, taraftarın bu futbolcudan beklediği heyecanı artıracak. Hayallerimizdeki golü atması, takıma katacağı enerji ve liderlik özellikleri ile Cimbom'un oyununu bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Ancak, bu durum sadece sahada değil, aynı zamanda kulüp içinde de bir etki yaratacak. Taraftarın bu yeni yıldızla birlikte duyduğu umut, takıma olan inancı perçinleyecek. Herkes, bu yeni ismin Galatasaray'ın oyununa nasıl bir renk katacağını merakla bekliyor. Ancak Cimbom'un yeni yıldızla birlikte karşılaşabileceği bazı zorluklar da var. Taraftar olarak, geçmişte büyük yıldızların transferlerinin ardından gelen hayal kırıklıklarına tanıklık ettik. Umarız bu seferki durum farklı olur. Bu yeni ismin, takımın dinamiklerine nasıl uyum sağlayacağı, takım içindeki rekabeti nasıl etkileyeceği oldukça önemli. Taraftarın beklentileri her zaman yüksek olur, ancak bu kez umudumuzun gerçeğe dönüşmesini istiyoruz. Bu transferin arka planındaki polemikler de oldukça dikkat çekici. Bazı kesimler, bu transferin sadece reklam ve pazarlama stratejisi olduğunu öne sürüyor. Galatasaray'ın bu yeni yıldızı, sadece sahada değil, aynı zamanda sosyal medyada da büyük bir etki yaratacak. Bu durum, kulüp kimliğini ve imajını güçlendirebilir, fakat taraftarın beklentileri gerçekçi olmalı. Sosyal medyada oluşturulacak içerikler ve taraftar etkileşimleri, bu yeni transferin nasıl bir kahramana dönüşeceğini belirleyecek. Bir yandan, bu transferin getirdiği heyecanla birlikte, taraftar arasında bir birliktelik de doğuyor. Yeni bir kahraman, yeni bir lider olarak sahaya çıkacak ve bu, hepimizi birleştirecek. Taraftarın bu yeni isme olan sevgisi, maç günlerinde stadyumda yankılanacak tezahüratlarla kendini gösterecek. Peki, siz değerli taraftarlar, bu yeni yıldızın performansı sizce nasıl olacak? Cimbom'un bu yeni lider ile nasıl bir yükseliş gerçekleştireceğini düşünüyorsunuz? Bu süreçte, yeni yıldızın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, takımın oyun felsefesinin de değişip değişmeyeceği merak konusu. Real Madrid'deki oyun stilinin, Cimbom'a nasıl yansıyacağı ve teknik ekibin bu duruma nasıl adapte olacağı önemli. Herkes, bu yeni transferin Galatasaray'ın oyununa nasıl bir renk katacağını ve büyük karşılaşmalarda nasıl bir etki yaratacağını bekliyor. Bu noktada taraftarın desteği, yeni oyuncunun uyum sürecinde kritik bir rol oynayacak. Sonuç olarak, Real Madrid'in yıldızının Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcı.
Beklentiler yüksek, umutlar taze. Cimbom'un yeni kralı ile birlikte şampiyonluk hedeflerimize ulaşabileceğimiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki, bu yeni dönemde neler yaşanacak? Sizlerin bu konudaki görüşleri neler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın sahnesinde yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Real Madrid'in yıldızı artık bizimle. Bu transferin getireceği heyecan, umut ve belirsizliklerle dolu bir geleceğe adım atıyoruz. Şimdi, yeni kralımızın Galatasaray'daki ilk günlerinden neler bekleyebiliriz? Öncelikle, bu transferin etkilerini konuşmak şart. Galatasaray, sadece bir oyuncu değil, bir dünya yıldızını kadrosuna kattı. Taraftarlar, onunla birlikte yeni bir şampiyonluk hikayesi yazılacağına inanıyor. Real Madrid'de kazandığı tecrübeler, onu Türkiye'deki mücadeleler için hazır hale getirecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ancak, bu süreçte yaşanacak olan her an, belki de kulüp tarihine geçecek. Yıldız oyuncunun, takım arkadaşlarıyla olan uyumu, taktiğe olan adaptasyonu, Galatasaray'ın oyun yapısını nasıl etkileyecek? Bu sorular, taraftarların aklında dönüp duruyor. İyi bir performans sergilemesi halinde, yalnızca kendi kariyerini değil, Galatasaray'ın başarısını da zirveye taşıyabilir. Ama yanlış bir adım atarsa, bu durum hem onun hem de takımın morali üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Geçmişte yaşanan transfer hikayelerini hatırlayalım. Galatasaray, birçok yıldız ismi kadrosuna kattığında, bazen çok büyük beklentiler altında kalmıştı. Ancak bu kez, taraftarın desteği de tam arkasında. Stadyumda atılan her slogan, yeni oyuncunun kalbinde bir heyecan yaratacak. Olumlu ya da olumsuz sonuçlar, sadece saha içinde değil, tribünlerde de yankı bulacak. Peki, bu transferin ardından Galatasaray'ın hedefleri ne olacak? Şampiyonluk, her zaman en büyük amaç. Ancak bu yıl, özellikle de yeni yıldızın katılımıyla birlikte, bu hedefin daha da ulaşılabilir hale geldiğini söyleyebiliriz. Takım, üst sıralarda kalmak ve Avrupa'da ses getirmek istiyorsa, bu transferin önemi çok büyük. Taraftarlar, bu yeni dönemde şampiyonlukların peşinden koşan bir Galatasaray görmek istiyor. Yeni transferin ilk günleri, takım içinde büyük bir heyecan yarattı. Antrenmanlarda gösterdiği performans, hem teknik ekibi hem de takım arkadaşlarını etkiledi. Yıldız oyuncunun hırsı, diğer oyunculara ilham veriyor. Takım dinamikleri değişiyor, belki de bazı oyuncuların motivasyonu artacak.
Galatasaray'ın sahada daha güçlü bir takım olmasını sağlayabilir. Ancak unutulmamalı ki, her şey sahada şekillenecek. Sosyal medyada ise bu transferle ilgili tartışmalar hız kesmeden devam ediyor. Bazı taraftarlar yeni oyuncunun geçmişini sorgularken, diğerleri ise onun Galatasaray'daki potansiyelini savunuyor. Herkeste bir umut var ama bu umut nasıl bir sonuç doğuracak? Yıldız oyuncunun sahadaki performansı ile bu soruların yanıtını bulacağız. Son olarak, Galatasaray'ın bu transferle birlikte geleceği, heyecan verici ama bir o kadar da belirsiz. Yeni bir şampiyonluk hikayesinin başlangıcında mıyız? Yoksa eski sorunlar yine kapıyı çalacak mı? Bu sorular, Cimbom taraftarının yüreğinde bir kıvılcım gibi yanıyor. Şimdi siz, değerli taraftarlarımızın düşüncelerini merak ediyoruz. Bu transfer, Galatasaray'ı nereye götürecek? Yıldızımız, şampiyonlukların anahtarı olacak mı? Yorumlarda buluşalım, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, bu heyecanın bir parçası olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Cimbom, her zaman ve her yerde.